Bugün yine sizlerin karşısına Volkswagen'in Comfortline donanımlı araçlarından bir tanesiyle çıkıyoruz. Ama aracımız birazcık büyük bu sefer. Evet, gördüğünüz gibi bugün bir Volkswagen Crafter'la beraberiz. 16+1 aracımız. Okul paketli, Comfortline, ekstra uzun boylu. Ama ben normalde ticari araç test etmiyorum biliyorsunuz. Bu kadar büyük araçlara aşina değilim. Onun için sizlere farklı bir neden almalıyla geliyoruz bugün. Bir otomobilcinin gözünden ticari araç test edeceğiz. Bakalım Crafter benim gözümde nasıl bir araç? Arkadaşlar, tişörtümü beğendiyseniz bir Fanbox'ı ziyaret edin derim. Daha ne çeşitler var orada. Volkswagen Crafter artık Mercedes Sprinter'ın ikizi değil. Bu nedenle bu modelden ayrılan bir tasarım sunuyor. Gerçi segmentte yer alan araçların tamamı van temelli olduğundan genel duruş pek de değişmiyor. Farklılıklarsa ön bölümde yoğunlaşmış. Alt bölümü siyah tutulan tampon ve kromajlı panjuruyla dikkat çeken Crafter'da LED farlarında şık durduğunu söyleyebiliriz. Sinyal entegre edilmiş yan aynaları da siyah renkte olan aracın yan yüzeyi boyunca da bu renkte plastik bir koruma kullanılmış. Yüksek tavan ve ekstra uzun gövdeye sahip Tesla aracımızın E sütunu epey kalın tutulmuş. Arkaya geçildiğinde ise Crafter'ı birçok rakibiyle karıştırmak mümkün. Zira dik inen bagaj kapakları ve kısa tutulan tampon aynı dik yerleşime sahip stoplar gibi büyük ticarilerin imzası niteliğinde. Peki sizce hangi 16+1 daha şık görünüyor? Mercedes-Benz Sprinter mı? Iveco Daily mi? Ford Transit mi? Yoksa Volkswagen Crafter mı? Crafter'ın binek araçlardan en farklı yanlarından bir tanesi de bagaj bölümü. Biliyorsunuz van temelli bir araç Crafter. Dolayısıyla böyle çift kapaklı bir bagaj kapısı var. Çift kanatlı hatta diyeyim. Gayet yüksek. 1.80'in biraz üzerinde bir bagaj yüksekliğimiz var. Tabi içerideki tavan yüksekliği bagaj yüksekliği oluyor otomatikman. Aynı şekilde bayağı da geniş. Duvarlar düzgün, yer düzgün. Yalnız halı olmadığı için biraz kayıyor. Satın alırsanız eğer bir halı, özellikle böyle lastik halı falan bulursanız güzel olur. İçeride duvarlar da düzgün ama kanca kanca karşılığı ve 12 volt soket yok. Ticari bir araç olmasına rağmen tabii sonradan çevrildiği için bunların üzeri kapanmış, özellikle kanca karşılıklarının. Koltuk zeminlerinin altına bir şeyler sabitleyebilirsiniz isterseniz. Hatta altlarına bir şeyler koyabiliyorsunuz da. Zaten daha çok bagajınız varsa da eğer içeride kimse oturmuyorsa oraya koyabilirsiniz. Hatta koltuklarda emniyet kemerleriyle sabitleyebilirsiniz. Değişik özelliklerinden bir tanesi de eşik. Bu araçta negatif eşik var. Bagaj zemini tampondan biraz daha yüksekte. Bu da yani bineklerden bayağı bir farklı. Görüşürüz. Crafter'ın büyük ön kapılarında 3 tane büyük göz yer alıyor. Konsolun üzerinde yer alan iki bardaklığa çıkarılabilir küllük ekleyen Volkswagen bu kısımda birçok tepsi ve bir 12 volt soket sunuyor. Büyük torpido gözünün üzerinde yine bir tepsiye görev veren araç bu bölümün daha kısa tutulanını sürücünün soluna eklemiş. Ayrıca sürücü tarafında da yine bir 12 volt soket mevcut. Orta konsolun altında da bir cep ve 12 volt soket sunan Crafter tavanda da iki büyük cebe sahip. Arka koltukların her biri içinde USB girişi, telefon sabitleyicisi, tutacak ve file düşünülmüş. Bu konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Ön koltuklarda istemediğiniz kadar hareket alanı sunan Crafter'ın sürücü koltuğu ayarlanabilir kolçaklar ve amortisörü sayesinde salon konforu sunuyor. İkinci sırada diz mesafesi limuzin seviyesindeyken üçüncü sıradan itibaren D segmenti otomobillerle yarışabilecek diz mesafesi görülebiliyor. Baş mesafesindense bahsetmek bile gereksiz. Tavanda depolama bölümü bulunmadığından 1.77 boyumla ayağa kalkmak bile sorunsuzdu. Büyük yan cam alanlarıyla iç mekanı ferah olan Crafter'ın acil durum çıkışı da tavandan az da olsa ek ışık gelmesini sağlıyor. Arka camların hiçbiri açılmasa da klimanın her koltuk için ayrı üfleme ağzına sahip olması çok güzel. Arka koltukların tamamında hassas ayarlı yolcu sensörleri sunan okul paketinde doluluk orta konsol üzerindeki ekrandan takip edilebiliyor. Ayrıca sırtlıkları yatırılabilen ve sert dolguya sahip arka koltuklarda yüksekliğini kendiliğinden ayarlayabilen 3 noktalı emniyet kemerleri olduğunu da belirtelim. Crafter'ın iç mekanında beni şaşırtan pek bir şey yok açıkçası. Bu da şaşırmama sebep oldu diyebiliriz. Çünkü içeride diğer Volkswagen modellerinden, özellikle eskilerinden bayağı tanıdık parçalar var. Direksiyon simididir, işte far kumandası, gösterge paneli, radyosu, vites kolu, klima kumandaları, her şeyi tanıdık. Tabii ki her yerde sert plastikler var ama üretim kalitesi kesinlikle kötü değil. Gayet güzel. Sağlam bağlamışlar her şeyi. Ön tarafta otomobil konforu var. Oturduğunuz yerde otobüs konforu var. Comfortline okul paketli Crafter'ın standart donanımında jant kapaklı 16 inç çaplı jantlar, hız sabitleyici, start stop, ön ve arka klima, elektrikli kabin ısıtıcı, arka park sensörü, yol bilgisayarı, USB girişli yolcu koltukları, far yükseklik ayarı, far ve yağmur sensörü, körüklü sürücü koltuğu, Arka camlarda perdeler, çift renkli iç mekan aydınlatması, uzun far asistanı, şehir içi acil fren desteği, rüzgar savrulma önleme sistemi ve şerit takip uyarısı bulunuyor. Ayrıca okul kitinde okul taşıtı etiketi, dur lambası, dış analog kameralar, 9 inç büyüklüğünde ekran, 3 adet kayıt alabilen iç kamera, yolcu koltuklarında otomatik yükseklik ayarlı 3 noktadan gergili emniyet kemerleri standart olarak sunulmakta. Crafter'da 8 inç büyüklüğünde bir dokunmatik ekran opsiyonel olarak sunulsa da test aracımızda standart ünite bulunuyordu ve kendisine bilgi eğlence sistemi demek çok zor. Tek renkli bir ekranı sahip olan ünite üzerinden Bluetooth bağlantısı ve ses sisteminin opsiyonları kumanda edilebiliyor. Ayrıca araçla ilgili bazı fonksiyonlar ve radyo ayarları da bu sistem üzerinden gerçekleştirilebiliyor. Sistem bir adet USB girişine de sahip. Tek renkli yol bilgisayarı ekranındansa yine Volkswagen grubu otomobillerinden alıştığımız ve motor yağı sıcaklığı, menzil ve tüketim verileri gibi detayları içeren bilgiler takip edilebiliyor. Evet, araç farklı olunca çekim açıları da bayağı farklı oluyor değil mi? Sizlere çok farklı açılardan sesleniyorum şu anda. İçerisi de yani resmen egzersiz yapılabilecek kadar geniş gördüğünüz gibi ve eko yapıyor. Eko, eko, eko. Bu arada şunu belirteyim. El frenini indirmek için düğmesine bastığınızda tamam çok güzel hafif ama kenarları biraz pütürlü, elinizi acıtabiliyor. Onu Volkswagen, ona bir göz atmanı rica edeceğim. Şimdi hazır bu yolda ilerlerken konfordan bahsedelim. Birincisi sürücü konforundan bahsetmeyeceğim. Önce yolcu konforundan bahsedeyim. Şimdi aracın süspansiyon sistemi gayet hoşuma gitti benim. Arkada tabii ki yaprak yaylar var. Önde bağımsız süspansiyon. Zaten kalın yanaklı lastikleriniz var. Süspansiyon sistemini çok sert tutmamışlar. Zaten van bazlı bir araç bu biliyorsunuz. Şu anda boş olduğuna bakmayın. Aslında yarı dolu sayılabilir bu. Neden? Arkamızda 16 artı 1 koltuk var. Daha doğrusu artı 1'i burada. 16 koltuk var. Bunların taban tahtası var. İşte duvarlar var. Taban tahtasının altında bir sürü güçlendirmesi var bu koltukların. Yani nereden baksanız bir tonluk bir yükümüz var şu anda. Ve vanın üzerine bir ton yükle yani hafif yüklü olarak gittiğimizi söyleyebiliriz. Bunu söyleyeyim bir kere. Onun için süspansiyonu değerlendirirken bunu da düşünmek lazım. Tabii ki 1,5 ton daha yükleyebiliyorsunuz. O kadar insanla birlikte 1,5 ton oluyor kendisi. Bu arada arkadan itişli aracımız, hemen belirteyim. Şuradan çıkarken hafif hafif patinaj attı. Neden sürücü ve yolcuyu ayırdım? Şimdi sürücü koltuğu hem arkadaki yolcu koltuklarından tabii ki daha geniş, hem biraz daha yumuşak bir süngere sahip, hem de ne özellikleri var. Birincisi elektrikli bir bel destek ayarımız var. Zaten Ergo Comfort onaylı kendisi. İki tane birden kolçağınız var ki yüksekliklerini ayarlayabiliyorsunuz bu kolçakların bağımsız olarak birbirinden.
Ondan sonra neyimiz var diyebilirim. Ha, ağırlığımıza göre kendisini ayarlayabilen bir süspansiyonu var. Ayrı bir süspansiyonu var koltuğun. Bakın şöyle göstereyim hemencecik. Çok güzel bir donanım gerçekten. <laughs> Yani insan böyle otobüs kullanıyormuş gibi hissediyor kendisini. Ve uzun yolda bayağı like veriyorum kendisine uzun yolda. Bel destek ayarımız var dedik. Artı oturağın ön kısmı ileriye doğru kaydırılabiliyor. Sportif otomobillerde olduğu gibi böylece bacağınızın altından destek oluyor. Artı oturağın orta kısmından itibaren açı verebiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Şimdi hoşuma gitmeyen şeylerden bir tanesini soru olarak yönelteceğim sizlere. Bu tip böyle büyük ticari araç kullanan arkadaşlar varsa yorumlarda belirtirlerse iyi olur. Bu benim bir sorunum mu sadece yoksa herkesin bir sorunu mu bilmek istiyorum çünkü. Pedalların yerleşimi binek araçlarda olduğu gibi değil biliyorsunuz. Biraz daha yukarıdan basmanız gerekiyor pedallara. Böyle olunca ben de biraz önde kullanmayı seviyorum. Onun için bileklerim biraz fazla yukarıya doğru böyle bükülüyor. Öyle olunca da frene basmak bayağı zorlaşıyor ve ayağımın ön kısmı, bileğin ön kısmı ağrıyor sürekli. Acaba sizlerde de böyle mi yoksa ben mi yanlış bir şey yapıyorum arkadaşlar? Demişken pedallardan da bir bahsedeyim. Gaz pedalı bayağı bir kısa, otomobillerinkinden daha kısa bir gaz pedalı var. Yani şu kadar falan stroke var gaz pedalının. Fren pedalı bayağı bir uzun. O zaten alışılmış bir şey. Ticari araçlarda özellikle uzun fren pedalları gayet normal ve güzel de tutuyor bu arada. Başta böyle boşluğu varmış gibi ama aslında araç boş olduğunda bastığınızda böyle hafif hafif yavaşladığını hissedebiliyorsunuz. Ani yavaşlamalarda da gayet güzel dozlanabiliyor. Bunu söyleyeyim. Direksiyon sistemi araç arkadan itişli dedik. Dolayısıyla ön aksa binen ekstra bir yük yok. Onun için direksiyon yani hani böyle hissiz otomobillerinki kadar hisli diyebilirim. Sertliği de gayet güzel bu arada. Hoşuma gitti. Şanzımandan bahsedeyim. 8 ileri vitesli tam otomatik şanzımanımız var. Gayet güzel. Oo diyorsunuz 8 ileri ne kadar güzel. Yalnız bu segmentte 9 ve 10 ileriler de var. Onu da belirteyim. Ama değişimlerinde kesinlikle bir problem yok. Yumuşacık değişen bir şanzımanımız var. Zaten kendisini Amarok'tan da hatırlayacaksınız. Motorumuz da 2 litre hacimli. Evet, 7,5 metre boyunda aracın 2 litre hacimli bir motoru var. Ama yani yürütebiliyor. Hakikaten yürütebiliyor yani. Şimdi boyutlardan bahsetmek gerekirse şehir içerisinde çok da mutlu edeceğini düşünmüyorum sizi ama bu boyutlarda bir araca alışıksanız eğer hiçbir sorun yok. Ben korktuğum kadar kötü olmadığını söyleyeyim bir kere. Şimdi yani bu aracı alacağımı öğrendiğimde böyle 2-3 hafta öncesinden düşünmeye başladım ya nerelerde kullanırım, ne yaparım, ne ederim diye. Ama Maslak'tan alıyoruz ve Maslak'ta hiç böyle şey olmadı yani yormadı beni. Öyle diyebilirim. Bastınız mı yürüyor. Gayet güzel. Bastınız mı duruyor.
Boyutlarına da alışıyorsunuz bir süre sonra. Özellikle otoyolda zaten hiçbir problem olmuyor. Gayet güzel gidebiliyor. Ama park manevraları. Şimdi 7.4 metre boyunda bir araçtan bahsediyoruz. 2 metreden fazla da genişliği var. 15 metrekareden fazla alan kaplıyor. Onun için park yeri bulmak bayağı bir zor. Ama bulduktan sonra park edebiliyorsunuz. Birincisi direksiyonu çok turlu değil. Pick-up'lardan daha az turlu. Öyle söyleyeyim size. İkincisi her tarafında kamera var. Arka görüş kamerası, ön görüş kamerası ve sağda ileriye çapraz görüş kameramız var. Solda yok. Siz zaten yeterince görebiliyorsunuz diye. Ki bu gayet de mantıklı bir şey. Çünkü görüş açıları hakikaten güzel. Yani zaten yukarıda oturuyorsunuz. Kaputunuz gayet kısa. Camlar kocaman. Yan aynalardan bahsedeyim. Yan aynalar hem büyükler hem de çiftler. Dolayısıyla hiçbir kör noktanız yok. Hakikaten bulunmuyor. Aşağıda bile kör noktanız yok. Öyle diyeyim artık size. Ve hakikaten her yeri görebiliyorsunuz. Yalnız iç aynanın yani böyle göstermelik olduğunu söyleyebilirim. Çünkü arkadaki koltuklar bayağı bir perdeliyorlar kendisine. Bu arada arka koltuklar perdeliyor dediğime bakmayın. Üstlerinden yine görebiliyorsunuz da bayağı bir uzağa görebiliyorsunuz. Yani yakındaki araçları görmeye çalışmayın derim size. Hazır U dönüşü yaparken dönüş çapından da bahsedeyim. 16.2 metre. Yani çok dar alanlarda <laughs> manevra yapacaksanız biraz düşünün derim. Aks mesafemiz 4.5 metreye yakın, 4.4, 4.49 civarı bir şey. Bu da C segmentinde bir hatchback boyu demek oluyor. Onun için yani dar alanlarda kısa paslaşmalarda zorluk çıkaracak size araç. Ama tabii bunu bilerek alacaksınız. Sonuçta bu araçların ortalama boyu böyle zaten. Yani Sprinter'da daha küçük bir araç değil bundan. Onun için yani sorun teşkil etmeyeceğini söyleyebilirim. Yani ben şöyle söyleyeyim. Kendimi bir yüksek bir bineğin içerisindeymiş gibi, hani yüksek bir pick-up'ın içerisindeymiş gibi hissediyorum şu anda. Ve koltuk olarak da daha rahat olduğunu söyleyebilirim. Şimdi izolasyona geleceğiz. İzolasyonda bir, rüzgar sesi izolasyonu 100 gibi gelmeye başlıyor. Tabii kocaman camınız var. Gayet normal. Kocaman yan aynalarınız var. Motor sesi izolasyonu çok ilginç. Motor çok sessiz çalışıyor. Tamam, böyle 3000 değerin üzerine çıkarırsanız bağırıyor. Dizel olduğunu da belli ediyor tabii ki. Ama normal mesela şu anki gibi kullanırsanız hafif gazda uzaktan böyle bir kilometre ötenizden bir pervaneli uçak geçiyormuş gibi ses çıkarıyor. Çok ilginç değil mi? Bana çok ilginç geldi. Yol sesi izolasyonu gayet iyi. Yani zaten lastikler ta nerelerde. Onun için içeriye lastik gürültüsü almıyor. Bu da çok büyük bir sürpriz değildir büyük ihtimalle zaten size. Motordan bahsedelim biraz daha. 2 litre 177 beygir güç, 410 Nm tork üretebiliyor. Böyle boş durumdayken bastığınızda gayet güzel kickdown da yapıyor şanzıman. Böyle bağırıyor da bağırıyor ve yürüyorsunuz da. Ama gaz pedalı biraz önce söyledim. Kısa, Fakat kickdown'u yaptırmanız bayağı uzun sürüyor. Normalde otomobilde bu kadar kısa bir gaz pedalı olsa hemencecik kickdown yapar ama bu araçta yapmıyor öyle hemencecik kickdown. Direksiyon arkasında tabii ki vites değiştirmeye yarayan kollarınız yok ama vites kolundan değiştirebiliyorsunuz. Sporu alıyorsunuz. İster sporu alıyorsunuz, isterseniz de kendiniz değiştiriyorsunuz böyle. Ve gayet de güzel cevap verdiğini söyleyebilirim yani. Bakın hop. Küçülttü. Yükseltti. Yani gayet güzel. Yeterince hızlı. Ha, güvenlik sistemlerinden de bahsedeyim hemen. Ki yolda ikisini de deneme şansım oldu. Bir, yandan rüzgar aldığınızda savrulmanızı engelleyen bir sistem var. Bu çok güzel çalışıyor. İki, şerit takip yardımcınız var. Bu harika çalışıyor. Gerçekten raydaymış gibi götürüyor sizi. Şeridin içerisinde böyle pimpon topu gibi gidip gelmiyorsunuz. Çok beğendim. Bravo Volkswagen diyorum. Ha, yol tutuştan bahsetmedin diyeceksiniz. Yani şimdi bu aracın yol tutuşundan bahsetmek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama şunu söyleyebilirim. Sürpriz yok. Yüksek ve iyi yol tutan bir araçtan beklediğiniz gibi tutuyor. Öyle diyeyim. Yani deliler gibi hani viraj kasmayacaksınız tabii ama hafiften hızlı girseniz de viraja sizi çok korkutmuyor. Şunu biraz daha yükselteyim şöyle. Daha güzel oldu. Of, koltuk harika ya. Şerit takip sistemimizi de birazdan gösterebilirim sizlere. Bir viraja gelelim de. Ha, bir de ayağınızı gazdan çektiğiniz anda yavaşlamaya başlıyor. Ön alanınız böyle olunca gayet normal. Gayet güzel. Bakalım bu virajdan dönebilecek miyiz? Köprü altında çünkü şey olacak, gölge olacak. Bakalım görebilecek mi? Biraz yavaşlayalım. Şöyle yardım edelim. Aa, ama sağ tarafta çizgi görmediği için şerit değil dedi. Burada uyarısı var. Güzel. Şuraya geçelim o zaman. Arkada da görüş sınırlı dedim ama perdeleri de kapatmışım yani. Bravo bana, değil mi? Şöyle. Gayet güzel ortaladık şeridi. Vallahi benim hoşuma gitti ya. Beklediğimden çok daha rahat kullanılabilen bir araç. Bunu bir otomobil kullanıcısı olarak söylüyorum. Bakınız böyle yüzüyor kasislerin üzerinden geçerken. <laughs> Genelde bu tip araçlar kullanmayanlar tüketim bölümünde biraz şaşırabilir. 2 litre hacimli turbo dizel motor ve 8 ileri vitesli otomatik şanzımanla sunulan test aracımızı tam dolu vaziyette kullanmamış olsak da 3 kişi ve ekipmanların sürekli araçta bulunduğunu belirtmek gerek. Ayrıca hızlı ve sarsıntısız çalışan start-stop'un şehir içinde yardımınıza koştuğunu da hatırlatalım. Bir de daha önce belirttiğim gibi ticari araç kullanımına alışık olmadığımdan normal bir sürücüden daha sert gaz ve fren tepkileri verdiğimi de parantez içinde belirteyim.
Bütün Crafter modelleri şu anda kampanyalı. Standart servis araçlarında fiyatlar 329.500 liradan başlarken okul araçları için başlangıç fiyatı 357.000 lira. Motor gücünü 140'tan 177 beygire yükseltmek içinse sadece 3.000 lira fark alınıyor ve bu modele 360.000 lira karşılığında ulaşılabiliyor. Test aracımızda yer alan opsiyonel donanımlardan otomatik şanzıman 11.500 lira, şerit takip sistemi 2.955 lira, LED farlarsa 6.825 liraya alınabiliyor. Fiyatların 15 Ekim 2020 tarihli olduğunu hatırlatalım. Aslında Crafter'ı sırf 16+1 olarak incelersek büyük bir problemi yok. En büyüğü şu diyebiliriz. Arkada çift teker almanız lazım eğer 5 tonluk bir araç istiyorsanız. Normalde 4.9 ton geliyorlar. Sprinter'da Super Single diye bir şey var biliyorsunuz. 5 ton alabiliyorsunuz arkada tek teker varken. Onun dışında şöyle bir sorun olabiliyor. 19+1 alırsanız içeride bir roll bar almak zorundasınız. O da hareket alanınızı az da olsa kısıtlıyor. Artı Mercedes'lerde 22+1 seçeneği var. Bu araçta yok. Aslında işe 16+1 olarak bakarsanız Crafter'ın rakibi çok. Fiat Ducato var, Renault Master var ve tamamı Türkiye'de üretilen Ford Transit var. Niye tamamı diyorum? Çünkü bu araçların tamamı van olarak üretiliyor veya geliyor Türkiye'ye ve üst yapıları Türkiye'de yapılıyor. Ama biraz daha uzun, böyle 7,5 metre civarında bir araç istiyorsanız, hani içeride daha rahat edeyim, bagajı da daha geniş olsun diyorsanız rakipler azalıyor. Mercedes-Benz Sprinter var, Iveco Daily var. Bir de bu aracın ikizi olan MAN ya da MAN TGA var biliyorsunuz. Ve bu araçların arasında fiyat performans oranı en iyilerinden bir tanesi Crafter.